Uyan be adam! Adam ömrümüze özden musallat. Yönetimi yaktı bizi, bıkmadık mı? Yüreklerde korku, her yer bir sırat. Yeteri kadar canı yakmadık mı? Ölümlerden başka ne kaldı elde? Acı, feryat, figan tükenmez dilde. Bülbül küsmüş gitmiş, kargalar gülde. Cırtlak ses dinlemeye bıkmadık mı? Kandan beslenenler yatıp kalkmazlar. Garibin yüzüne candan bakmazlar. Bizi yönetenler iş bilmez aymazlar. Nefret söylemlerinden bıkmadık mı? Yıllarca yalan, hep aynı terane. İşbirlikçilik etti ülkemizi virane. Ölenler öldü, kalanlarsa avare. Cennet yalanlarına bıkmadık mı? Teröre aldanıp halay tutanlar, beş altı kuruşa vatan satanlar, karnından konuşup yalan atanlar, bizi aldatanlardan bıkmadık mı? Amerika, İsrail diyen din tacirleri, maşa yaparlar hep şu fakirleri, paraya tapanların o boş zikirleri, abdestsiz imamlardan bıkmadık mı? Ölüyor sürekli Mehmetler şehit, biz de ölüyoruz Yaradan şahit. Kim ister genç yaşta süslü bir lahit? Şekilli siyasetten bıkmadık mı?
Annem.
Birlikte olmanın zamanı geçti. Pare pare herkes safını seçti. Şekeri şerbeti içenler içti. Zıkkımın zıkkımından bıkmadık mı?
Annem,
Yaşlar tükendi, gözler kurudu. Kimsenin kalmadı elde umudu.
annem,
Korona yaktı bizi, canımıza okudu.
annem.
Zamansız ölümlerden bıkmadık mı? Bilgin derviş der ki yok dermanımız. Dünden yazılmış bak fermanımız. Ne yatak kaldı ne de yorganımız. Ayakta uyumaktan bıkmadık mı?